Şimdi döngüleri de gördük. Sırada fonksiyonlara geçiyoruz arkadaşlar. Fonksiyonlar aslında şuna yarıyor. Şimdi siz main'in içerisinde bir kod bloğu yazıyorsunuz. Yani belli işleri yapan kod çalıştırıyorsunuz. Peki main'in içerisinde aynı o yazdığınız kod bloklarını tekrarlamanız gerekiyorsa ne yapacaksınız? Yani şöyle düşünün. Alan hesaplama mesela. Şimdi şöyle yapalım. Önce int ya da float diyelim. İşte float x ve y olsun. Mesela bir dikdörtgenin alanını hesaplayacağız. X ve y'ye atama yapalım. X eşittir 100, y eşittir işte 200. Ondan sonra cout diyeyim. Alan eşittir x çarpı y. Mesela dikdörtgenin alanı için. Mesela bu şekilde bir kod yazdık. Arkasından bu değeri değiştirip bir daha alan hesaplamamız gerekli programın herhangi bir noktasında. Bazen olur. Mesela elinizde 3 tane diyelim ki depo var veya işte tesis yerleştirme yapıyorsunuz. 3 tane iş fabrika kuracaksınız. Yani atölye kuracaksınız. 3 tane alan var mesela. Üçünün de alanını hesaplamak zorundasınız. Her seferinde şunu yaptığınız zaman tekrarlı işlem yapmış olursunuz. X eşittir mesela x, sadece x'i değiştirelim. Y aynı kalsın ya da y eşittir bu da 150 olsun. Mesela her seferinde x çarpı y'yi siz dikdörtgenin alanını hesaplarken yazdığınızda burada tekrarlı işlem yapmış oluyorsunuz. Ama yazılımda mantık neydi? Tekrarlı işlem yapmamak. Şimdi şunu çalıştıralım. Bakın işte 100 çarpı 200'ü verdi. 150 çarpı 150'yi verdi. X'ini de verdi. Peki yarın öyle bir şey oldu ki siz algoritmayı değiştirdiniz. Mesela alan hesaplamada olmaz da işte stok yönetiminde siz satın alacağınız stok miktarını, işte elde tutacağınız stok miktarını belli algoritmalarla hesaplıyorsunuz. İşte lot for lot var, part period balancing var, Wagner-Whitin var, economic order quantity var. Ondan sonra periodic order quantity var. Çeşitli algoritmalar var. Herhangi birini yazdınız ama yarın stok hesaplama miktarını değiştirmek istiyorsunuz.
Böyle bir durumda programı dümdüz yazmışsanız, yani herhangi bir şey kullanmadan yazmışsanız, şimdi burada alan hesaplamayı çarpma değil de toplama işlemi olduğunu düşünelim. Bakın ne yapıyorum ben toplama yaptırabilmek için? Nerede bu kodu yazmışsam hepsini teker teker değiştirmek zorundayım, değil mi? Yani ikisinin de toplama olması için böyle olmak zorunda. Yani bunu bir tanesini değiştirdim, diğerini değiştirmeden bırakırsam ne olur? Bakın biri başka geliyor, biri bambaşka geliyor. Yani ne olmuş oluyor? Yazılım yanlış çalışır. Yarın yazılımı güncellerken herhangi bir sebepten dolayı, öngörmediğiniz bir şeyden dolayı yazdığınız kodları değiştirmek zorunda kalırsınız. Yeni bir koşul eklenir veya siz o günün şartlarında her şeyi öngörmüşsünüzdür ama işletmede bir değişiklik olmuştur. Size de o kuralı eklemeniz istenir. Kodları böyle teker teker tekrarlı yazmışsanız, yani bakın aynı işlem x çarpı y burada da tekrarlanıyor. Burada da tekrarlanıyor. Şimdi siz tekrarlı kod yazmışsanız ya yazılımın içerisinde hangi kodu nerede kaç defa yazdığınızı bileceksiniz hatasız güncelleme yapmak için. Ya da asla kod tekrarlamayacaksınız. Şimdi kodu nerede tekrarladığını bilmenizin imkanı yok. Niye imkanı yok? Bir program yazıyorsunuz. Küçük de bir program yazsanız 2-3 bin satır en azından yazıyorsunuz. En azından. Şimdi bunun üzerinden zaman geçiyor. Mutlaka unutursunuz. İmkanı yok neyi nerede yaptığınızı hatırlamanızın. Şimdi öyle olduğu için zaten nesneye yönelik programlamada göreceksiniz. Biz programları belli bir mantıkla yazıyoruz. Bu mantık sayesinde her şeyi hatırlamasak bile neyi nerede yazdığımızı öngörebiliyoruz yeniden. Hani şeydir, siz de ders çalışırken de özellikle sözel şeyleri çalışırken illaki bir şeye bağlarsınız. Bir yerden hatırlatır size. Bu da onun gibi. Belli bir mantıkla yazacağız kodu. Öyle yazdığımız için de ne yaptığımızı hatırlamasak bile ne yaptığımızı az çok tahmin edebileceğiz, kestirebileceğiz. Bu yazılımı doğru yönetmemizi sağlıyor. Şimdi mesela ben bunun yerine bu kod bloklarını çalıştıracak başka aynı main gibi, bakın benim kodum nerede çalışıyor? Main'in içerisinde çalışıyor. Main gibi yapılar oluştursam. İşte ve bu yapıları kullansam, yani şurada işlemi yaptırmaktansa o oluşturduğum yapıyı kullansam, o zaman ne yaparım? İşlemi sadece o yapının içinde değiştiririm. Nasıl? Bakın şöyle fonksiyonları main'in üzerinde yazalım şimdilik. Mesela dedim ki float alan hesapla. Şöyle bir fonksiyon yazdım. Fonksiyonlar arkadaşlar aynı şu main'den biliyorsunuz zaten yapısını. Başta da anlatmıştım. Aynı matematikteki fonksiyonlar gibi parametre alan ve değer döndüren yapılardır. Parametre alacak. Ne alacak? Float, burada istediğimi AB diyebilirim, XY diyebilirim. Fark etmez. Yani şuradaki değişkenin adıyla şuradaki parametrenin adı fark etmez.
Yani farklı olması önemli değil. Bakın iki tane parametre alıyor bu fonksiyon. X ve Y alıyor. A veya B alıyor. Yani bunu matematiksel olarak nasıl ifade ederiz? F A B eşittir A çarpı B. Değil mi? Alan hesaplamak için. F A B fonksiyonunu matematiksel olarak bu şekilde ifade ediyoruz. Şimdi burada nasıl ifade edeceğiz? Döndüreceği değeri return yazacağız. A çarpı B. Çünkü burada return'ün dışında, döndüreceği değerin dışında bir sürü kod yazabiliriz. Sonucu bize göster diyebiliriz. Sadece görmek istediğimiz sonucu return kısmına yazıyoruz. Yani burada mesela işte A'yı 5 artır. Pardon. Kısaltma yapmayayım şimdi. Uzun yazayım. A'yı 5 artır. Sonra A'yı 5 eksilt. Mesela bu arada işlemleri yapıyorsunuz. En son görmek istediğiniz sonucu buraya yazıyorsunuz. Hatta şöyle yapabilirsiniz. İşte float sonuç A çarpı B dersiniz. Şuraya direkt sonuç da yazabilirsiniz. Aynı şeydir yani. Şunu açıklama satırı yapayım. Şununla şu, yani şu yazdığınızla şu yaptığınız aynı şeydir. Sadece bunu sonuç RAM'de bir yer açar sonuç değişkeni için. Oraya yazar, o değeri bana verir. Şimdi bakın şuraya ne yapıyorum? Alan hesapla ve parametreleri yazıyorum. X virgül y veya y virgül x. Burada çarpım olduğu için fark etmez hangisini önce verdiniz. Bakın işlem yazmıyorum. Sadece fonksiyon adı yazıyorum ve parametreleri yazıyorum. Ve çalıştırıyorum. Alanı hesapladı. Az öncekinden farklı bir sonuç var mı? Yok, sonuç aynı. Peki alan hesaplama algoritması değişti. Çarpma yerine toplama oldu. Bakın fonksiyonun içinde sadece bir yerde yazıyordu bu. İki yerde tekrarlamıyor kod. Bak fonksiyon adı tekrarlıyor. O bir yerden tuttum, değiştirdim. Ne oldu? X'ini de otomatikman toplamış oldu. Teker teker birini değiştirdim, birini değiştirmedim derdi kalmadı. Yani bu özellikle bitirme yaparken olacak bir kodu yazacaksınız ta dönemin başında. Dönemin sonun gelecek bir şeyi güncellemek zorunda kalacaksınız. Dışarıda çalışırken bir kendinizce mesela atıyorum satın almacısınız ya da işte üretim planlamacısınız. En iyi planı çıkarabilmek için veya işte en iyi satın alma, en az stokta tutma maliyetini hesaplayabilmek için, stok politikasını öngörebilmek için bir program yazdınız. Yarın işletmenin koşulları değiştiğinde o koşulları sisteme eklemek için işte kodu tekrarlı yazıyorsanız yazdığınız her yeri teker teker güncellemek yerine eğer bu şekilde tekrarsız yazarsanız fonksiyonları kullanarak fonksiyonun içinde değiştirdiniz mi her yer otomatikman güncellenmiş olur. Her yerde o yazdığınız yeni kod çalışır.
Fonksiyonların bize sağladığı şeyler bunlar. Kolaylıklar. Onun dışında rekursif fonksiyonlar var. Ona bu hafta girmeyelim. Ya önümüzdeki hafta gireriz ya da önümüzdeki hafta uygulama yapar. Ondan sonra bir haftada çünkü çok fazla çıtayı yükseltip de uygulamayı öyle yapmak istemiyorum. Bir biraz alışın. Önümüzdeki hafta uygulama yapalım. Ondan sonra zaman kalırsa veya kalmazsa sonraki hafta rekursif fonksiyonlar ve ileri veri yapılarına geçeriz. O şekilde temel şeyleri görmüş oluruz. Teşekkür ederim dersi dinlediğiniz için arkadaşlar.